Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yarım kalp hardcore oynuyoruz. Hardcore bir de üstüne yarım kalp arkadaşlar. Sol üstte bakın. Yarım kalbim var. Ölürsem her şey biter. <laughs> Ve ben az önce ağacın üstünde doğdum. Şimdi indim. Onunla öyle videoyu başlattım da biz neden uçurumdayız? Hardcore'da sırf benim hardcore serimi bitirmek için mi yapıyorsunuz? <laughs> Abi bir de yarım kalp ha, nasıl oynayacağız? Arkadaşlar ben şu son zamanlarda bir şey fark ettim. Bizim abonemiz düşüyor. Neden abonemizin düştüğünü bilmiyorum. Nedenini yani abonelikten çıkanlar nedenini yoruma yazarsa ben de ona göre bir şeyler yaparım. Direkt hani bir şey demeden abonelikten çıkarsanız kötü olur yani. Ee, üç yüz doksan birdik, üç yüz seksen sekize düştük. üç abone eksildi. Yani ben böyle bir şey olmasını istemiyorum şahsen. Neyse. Ee, arkadaşlar yakın zamanda bilgisayardaki kanalım da açılabilir. O kanal, eğer o kanal açılırsa ee, şey yaparım. Ee, bir tane son attığım videonun linki e, yorumun son attığım videodaki yorumun linkine koyarım. Ee, siz de bilgisayardaki kanalıma bakabilirsiniz. Ama daha açılmadı arkadaşlar. Şimdi gidip e, videonun son yo, son videomun yorumuna bak, bakıp abi yorum yok, abi yorum yok diye yorumun altına yazmayın. Çünkü ooo, bu ne kadar aşağıda. Benim kesinlikle aşağı inmem gerekiyor. Ama ölmeden tabii ki. Yarım kalbim var aga, bu ne? <laughs> Ha, dünyanın en zor hardcore'u olabilir bu. Normalde ben hardcore çekmem ama hazır modu bulmuşken ben bir git. Aa, ses mi açık? Yo. Ha, tamam. Bildirim sesiymiş. İnşallah o ses videoya gelmemiştir. Hayır, bir iskelet oradan çıkarsa var ya bütün hardcore serisi biter. <laughs> Ben normalde modun çalışmayacağını düşünüyordum. Çünkü genelde hep böyle şeyler kazık oluyor. Ölürsem her şey biter yalnız. <laughs> Daha ilk, ilk bölümden ölmeyelim de Allah aşkına. İlk bölümden ben bir sağlam ev yaparım. Ne yaratık girer ne bir şey. Abi şimdi iki bloktan atlayacağım, canım gidecek diye korkuyorum.
Aa. Oh. Oh. Arkadaşlar, Yarım Kalp Hardcore serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi bir dört yüz abone yapın arkadaşlar. üç yüz seksen sekiz ne? Bu vurmuyor değil mi lan? Tam vurmuyor. üç yüz seksen sekiz ne arkadaşlar ya? Yani ciddi ciddi ayıp. Ayıp ediyorsunuz. Bir dört yüz yapalım. <clears throat> Hazır <clears throat> boğazım e, hazır e, üç yüz doksan bir abone kalmış olmuşken dört, dokuz abone kalmışken niye farkı on ikiye ya da on üçe yükseltiyorsunuz? Bir şey diyeceğim, ben buradan düşersem ölürüm. Sarmasık sarmasık sarmaşık clutch denedim ve oldu. <laughs> En aşağı doğru indim artık. Bana tehdit oluşturabilecek bir şey yine var. Mağaradan çıkan herhangi bir iskelet veya örümcek. Zombi de sayılır. Yani herhangi bir mob saldıran. <laughs> Abi bu ne? Her yerde mağara var. Bir yere de ev kuramıyorum. Ben buradan düşersem net ölürüm. Şu sarmaşık clutch bir daha. Riske atmayacağım. <laughs> Hiç riske atacağım yok. Atasım yok. <laughs> Valla inmek için de bir bloktan düşersem acaba canım gider mi diye korkuyorum ha. <laughs> Valla en, dünyanın en zor hardcore'unu ben deniyorum. <laughs> Ya benden her şey beklenir. Yeter ki siz, siz isteyin video konsepti olarak. Şu an birisi istemedi ama biz be, siz beğenirsiniz diye <laughs> yaptım. <clears throat> Önüme bir an, arkamdan bir anda zombi gelirse çıldırırım var ya. Evi topraktan yapacağım. Evi topraktan yapacağım çünkü e, beni ilk başta madene inemeyeceğim için, yarım kalbim olacağı için ben hiçbir zaman madene de inemeyeceğim. Hani normal hardcore olsa anlarım. Yarım kalp bir de hiç de dolmuyor. <laughs> Dünyanın en zor hardcore ya. Ben niye böyle bir şey deniyorum? Neyse. Yani bu bir like bir de aboneye hak ediyor arkadaşlar. <laughs> Yani en az buna yirmi ya da otuz like istiyorum. En az. Çünkü abi çok zor. <laughs> Arkadaşlar yeni evime hoş geldiniz. Aa, şimdi bir dakika. Gece olunca burada yaratık da doğacak değil mi? He, öyle de bir şey var. Sıçtık. He. O zaman benim acilen kömür bulmam lazım. Ama kömür için de derinliklere, yani mağaranın derinliklerine inmem gerekiyor. Ama benim yarım kalbim var. Bir kalp bile değil. Yarım kalp yani. <laughs> Koskoca yarım kalp. Çok büyük gerçekten. Daha fazla e, böyle yarım kalp hardcore serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. yirmi like'da hardcore serisinin devamı kanalda olacak arkadaşlar. <laughs> Ben videonun yarısını gülerek geçiriyorum ama yani yarım kalbim var. Ben bu mod tutmayacak diye diyordum. Video fikri de çıkaramayacağım. Abonem iyice düşecek diyorum. Ama tuttu. Ona gülüyorum ben. Hayır, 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 hayır. Lan ne oluyor, bu ne? Ne alaka, ne alaka, ne alaka? Ne alaka? İçeri boğulmuş girerse çıldırırım. İçeri boğulmuş girerse çıldırırım. Koy. Arkadaşlar evi sel bastı. Musluğu açık unutmuşuz. Bu espriden sonra hardcore serisini atlayıp bitiriyorum. Evet. Şimdi birazcık dışarı çıkayım en iyisi. Birazcık kendime yemek kaynağı. Aa. Burada inşallah zombi doğmaz. Oo, tam kömür var orada. Kömür var da yaratık da var. Mı? Oradan bir iskelet ok atarsa bütün seri biter. <clears throat> Bütün seriyi riske atıyorum şu an. Hı? Dediğim gibi arkadaşlar üç yüz seksen sekiz abonede kalmayalım. Ee, bir dört yüz ya da beş yüz, beş yüz abartmayayım da. Ya da niye abartıyorum? Niye abartıyorum? İstersek her şeyi yaparız. dört yüz ya da beş yüz abone olalım arkadaşlar. Yeter ki yani üç yüzün üstü olsun artık. üç yüz bıktı. Bıktırdı. Yani üç yüzde çok fazla kaldık. iki yüzü ve yüzü çok hızlı geçirdik, atlattık. Uh-oh. Şimdi benim yatak da yok değil mi? Koyun. M. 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 Sıçtık. Domuzcuk eve gel. Seni evde keserim. Arkadaşlar.
Evet. Yatağım yok. Arkadaşlar ilk günden sabah yapayım mı? İlk günden, sadece ilk günden sabah yapacağım. İlk günden ilk sabahımızı yapıyoruz. Papiş. Papağan var. Ne yapıyorsun? Evet. Ben kömürümüz vardı değil mi? Tamam o zaman bir tane meşale yapalım. Evimizin içine koyalım. Gece olunca çünkü evimizin içinde zombi doğabilir. Yani her an bizim zombi oyuna girebilir. Ve akrabalarını benim üstüme salabilir. Mesela zombinin akrabaları çoktur oyunda. Oyunda bir vör vör zombice konuşur. <clears throat> Bütün akrabalarını üstüne salar. Benim üstüme. Yani. Hayat sürprizlerle dolu. Aa koyun, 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 koyun. Bir iskelet çıkıyormuş. Şimdi iyi insan lafın üstüne gelir beni öldürür de. Hı? Allah. Ağacın üstünde kar mı var lan? Koyuncu görsene. Öl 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 öl. Hayır hayır öl. Bir tane daha lazım. Bir dakika arkadaşlar. Üç tane sarı çiçek alacağım. Yatağımı sarı yapacağım. Çünkü bir tanesinin rengi farklı. Ya da neyse bu üçünü alayım. Öbürü tek kalmasın yalnız. Arkamızdan ağlar. Tamam. İlk günümüzü sarıya yapalım. Tahtamız da var. Ben çok açıldım ha evden. Evi de kaybedebilirim şu an. Ya da o da ev sayılırsa tabii evi de kaybedebilirim. Bir dakika. Orada bir tane. O ne lan? Ha tavuk. Şurada da bir tane tavuk var. Az önce domuzdan iki tane gördük. Tavuktan iki tane gördük. Niye koyundan iki tane yok? Niye? Sırf yatak yapmayayım diye var ya arkadaşlar. Sırf yatak yapmayayım diye. Arkadaşlar şimdi yirmi dakika dayanmaya çalışıyorum. Şimdi video kısa olunca izlemezsiniz falan. Şimdi bir yandan videoyu uzatmaya çalışıyorum. Bir yandan ölmemeye çalışıyorum. Bu çok zor. Papiş gel. Evcilleşmedi. Senin ağzına tüküreyim. Papiş. Aha. Ağzına. <clears throat> Aa! Şanslıyım. Bir yandan şanssızım, bir yandan şanslıyım. Aa!
Şanssızım ve şanslıyım. Mükemmel. Hızlı ve öfkeli, şanssız ve şanslı. Hı? O papiş inadına kaçacak değil mi? Onun adını papiş koydum. Aha, papiş gel. Şimdi papişi nasıl çağırırız bilmiyorum ama. Papağan nasıl çağrılıyordu? Papiş! Ağzına tükürdüm ben papişi. Aa. Papiş hemen kaçmıyorsun, tamam mı? Sana şu iki tane şeyi de veriyorum. Sonra nereye gidiyorsan git. Tamam. Adam. Ya seni omzuma alayım diye. Vah! Papişi John Cena çektik. Aa! <clears throat> Bakın arkadaşlar. Aa, bir dakika, tek zırhım mı var? Tek mi zırh barı? Arkadaşlar zırh barı da tek. Papiş de omzumda ama zırh barı tek. Ne? O ne lan? Ha, pandaymış. Dedim o ne? O ne? Bir tane daha papiş. Papiş iki. Acaba onu da evcilleştirebilir miyim? Kaçmazsa. Tek şeyde evcilleşmez ya. Tek şeyde evcilleşmez. Papiş iki. Evcilleşti. Bana zor oldu ama evcilleşti. Güzel bir şey bu. Lan öbürü nereye gitti? Küstüm mü? Gel seni de alayım. <laughs> İki omzumda. Tıt tırıt tıt tı. İki tane omzumda papağan var arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar son zamanlarda izlenmemiz de düştü. Çok fazla düşmedi ama yani eskiden bin falan izleniyorduk. <clears throat> Ha, şimdi de beş yüz izleniyoruz. yüz izleniyoruz. Ona bir şey demiyorum. O da iyi de ama az yani. Papişler üstümden gidin. Papiş üstümden gidin lan. Bıktım. <laughs> Ya çok tatlılar ama. Atasım da gelmiyor. Çünkü atamıyorum. Hani atabilsem atacağım. Hiç açlık barım da azalmıyor ha. İyi iyi. İyi iyi iyi. Mükemmel. Ama gece oluyor tabi. <laughs> Gece olmasa sanki ne olacak? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim, yine ölebilirim. Yüksekten düşerek. Mağaradan bir tane zombi çıkarak mesela. Yanlışlıkla pandaya vururum. Panda gelip beni ısırır. Panda ısırabiliyor arkadaşlar bu arada. Yani size eğer yarım kalp hardcore oynuyorsanız pandaya sakınlık, sakınlıkla vurmayın. Kesinlikle vurmayın diyeceğime sakınlıkla vurmayın. Mükemmel Türkçe. <laughs> Bir dakika.
Ya kesin orada bir tane zombi ya da iskelet var. Öbür bölümde oraya göz ucundan bakacağım. Öbür bölümde ölürsem seri biter. Arkadaşlar siz bu kadar idare edin, ben yeni bölümü yarın atacağım. Çünkü şimdi bir yere gidersem ilk bölümden ölmeyelim diye. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Pırlakacı. Zort.